Dur dur ben de geçeyim. <laughs> Eyvallah.
Sen ne kadar sahtekar adamsın lan.
Anam kurban olayım, sahte ne biçim konuşuyorsun sen? Abi kayıttayım la. Hayda. Biraz basarsam yağmuru geçerim gibi sanki. Ama yeni yağdığı için her yer ıslak. Dikkatli gitmek lazım. Köprü altı falan görürsem duracağım. Oo, indirdi indirdi. Lan kameramın su geçirmez kılıfı yok. Olamaz ya. Nereye saklanacağım? Vallahi çok iyi oldu. Çok da güzel, iyi oldu. Oğlum çok pis yakalandım ya. Yağmurluğumu çıkarsam nasıl çıkaracağım yağmurluğu şimdi? Ya kameram ıslanacak ya. Üstüm neyse de. Harika. Gerçekten harika. Gittikçe artıyor. <laughs> Gittikçe artıyor. Anam. Duracağım. Anam. <laughs> Olamaz ya. Anam telefonumu unuttum. <laughs> Lan gir içine. Oğlum girse ana kapanmıyor da. Kablo da girmiyor içine. İşler hep ters gider ya. Lan girsene. Hay senin. Anam. Uf. Çok kötü oldum ya. Ama çok iyi yağmıyor mu? Eldivenler şurada dursun. Hızlıca yağmurluğumu alacağım. Hızlıca. Islandık ıslanacağımız kadar. Acaba senin içinde miydi? Burada mıydın? Ah buradasın la vallahi. Doğru yerde yakaladım. Yağmurluğumu aldım iki. Kapanla kapanla kapanla. Ah, ayağımın içi vıcık vıcık oldu. Önce üstümüzü giyelim. Üstümüz ıslanıyor. Uçma bir yere, gebertirim uçma. Şurada dur. Islak ıslak da ne giyilir şimdi bu? Ana giyemiyorum. Gir lan. Şimdi var ya ben bunu bu rezillikle hızlı hızlı giyeceğim. Yağmur duracak. <laughs> Çok kötü oldu ya. Oğlum nerede senin için dışın ana? Hay senin. Nerede lan bunun? Oğlum nasıl yağıyor? Kurban olduğum. Nasıl yağıyorsun ya?
Oğlum açamıyorum telefonu. Dur şimdi. Telefonun acelesi yok. Sırılsıklam oldum. Öyle bir yerde yakalandık ki ne köprü altı ne benzinlik. Her zaman denk gelir. Gerçi böyle anlarda hiç denk gelmez de. Arkadan arkadan nasıl vuruyor vallahi ya. Oh. La açamıyorum ki. Alo. La kapat kapat. Kapat, sırılsıklam oldu telefon ya. Şu telefonun bir. Dur. La kapat kapat. Hay senin telefon gibi. La bir dur, la bir dur dur. Arkadaş bir durun da. Sırılsıklam oldum ya. Ha şimdi yağsın. Sıkıntı yok. Yavaştan yavaş yavaş. O nasıl gidiş öyle? Görüyorsun ki ışık işte. Mecbur yavaşlayacaksın. Çok sert gidiyorsun ha. R25 misin sen? Tabii canım R25. Bir oğlum yavaş yavaş. O kadar yakın gidilir mi? Arkadaşım. Bak bak bak. La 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 la. Of. Kalbim çıktı ya. Kafa kafaya giriyordu. Bacaklarım şey oldu. Sanki ben vuruyordum. Şimdi sen yolcusun başka kollara. Şimdi ben yolcuyum meçhul yollara. Nasıl gidiyor?
Oo Kolaçan abi.
Söyle şimdi mutlu musun? Yabancı kollarda ne bulursun? Durun la durun la.
Mevlüt abi ne yaptın?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
Abi sana bir şey diyeyim mi? Ben kendimi senin videolarını izlerken uyutuyordum. Hep senin videoyu açıyorum uyuyor. Yalnız bu tek ben değilmişim. Yorumlarda herkes bundan bahsediyor.
İyi sen nasılsın? Yavaş oğlum yavaş lan. Mevlüt abi mi? <laughs>
Mevlüt abi.
Ben de diyorum nereden geliyor anons diyorum ya.
Vay Kolaçan abi. Seninle tanışmak böyle olmamalı.
Böyle tanışmasaydık iyiydi. Hadi dön. Geç geç geç. Oğlum çok acıktım. Ne koktu ya. Aha döner, et döner koktu. Uçmuş millet ya. Ne kullanıyorsunuz oğlum? Ne içiyorsunuz siz?
<laughs> Oğlum kaldırımdan niye gitmiyorsunuz lan? Geceler sessiz sessiz tüter, tüter ocağın dumanı. Arkadaş hava bir soğuk bir soğuk. Şu an var ya serçe parmağım iptal yani bitik. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Arkamdaki de kadın şoför. Abla sakın ayağını debriyajdan neyin çekeyim deme, yanlışlıkla fren diye gaza bastım deme. Vallahi var ya kaçamam da altındaki skuterla. Çok korkuyorum arkamdayken siz. Keşke biraz daha kalsaydın, aşkın gönlümü alsaydın. O kadar soğuk davrandın ki. Bir sinyal versen keşke, bir sinyal versen. Kurban olduğum, tamam ben de biraz hızlıyım ama sinyaline bakıyordum o sırada. O kadar soğuk davrandın ki üşüyorsan şu canımı yaksaydın.
Bu yolda hız.
Başkan araba gidiyor, araba gidiyor bak.
Sen ne çıktığını görmüyor musun? Yapıyorsun. Bir çıktığın yere bir bak.
Ya korktum ya, çok hızlısın.
Ya korktuysan düzgün çıkacaksın buraya.
Yavaş gel.
Sana ne oğlum?
Kardeşim boş ver hadi sen geç, geç. El frenini çek, araba gidiyor bak, sıkıntı olmasın. Oğlum buraya araba mı bırakılır lan? Manyak mısınız nesiniz? Lan adamın arabayı bıraktığı yere bak ya. Ne rahat insanlar ya.
Evet abi, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın? Hasret rüzgarları çok erken esti. Savrulduk. Anam bu ne lan? Oğlum Tayland gibi olmuş ya bura. Bu ne oğlum böyle?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, satıyor mu?
Satıyorum.
Kaça?
Dün seninle sanırım Yuva'da da karşılaşmıştık.
He, o motor bu motor muydu? Demek ki motorda gözüm kalmış bak.
Dün kaza yaptılar motorla abi.
La sen dün gördüğüm değil misin? Oğlum motor bana satmadın, hayır getirmedi.
O yalnız onlar onunla yaptı.
Bana bu lazım. La yere git. Bir dahaki sefer ayak kırılmaz, ben sana söyleyeyim. Benim için üzülme. Aynaya bak, aynaya bak. Aynaya bak. 34. Ah! Aynaya bakmadan gidiyor. <laughs> Önüne de bakmadan gidiyormuş. Hiçbir yere bakmıyormuş. Bundan sonra adını 40 yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasında ararım.
Nereden gidiyorsun? Bak nereye geliyor?
Girmiş sana, girmiş sana, vallahi virüs girmiş sana. Çöktü beyin dağıldı kasa, format atsın Turgut sana.
Sola sinyal veriyorsun, ta neredesin? Bak hala sola sinyal veriyor. Dönemedi bir türlü.
Girmiş sana, vallahi virüs girmiş sana.
Göreceksin beni. Ben ne haldeyim? Ablacım, ablam, kuzum ne yapıyorsun? <laughs> Rahat ya. Buradan mı dönsem? Yok, şuradan dönsem. Dur bir telefonla konuşayım. İstersen şuradan dön, haber vermeden göreceksin beni, kaza yapmışım. Ah ne güzel, ne güzel yere park etmişsin, ne güzel. Ne güzel. Amcalar siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Sen dur dayı, sen dur. Şuradan girsin. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel, tam sağ yap. Dayı şu da gelsin, gel. Şuradan girsin ya. Arkadaş bu kadar mı kafanız çalışmıyor? <laughs> Amca bir de <laughs> bir de kızıyor ya, sen bu yana geçti ya. Lan ters yönden geliyorsunuz arkadaş ya. Hayır hiç mi aklınız almıyor yani? Bunlar buradan geliyor. Ben buradan gelirsem acaba trafik kilitlenir mi? Bir ihtimal olabilir mi diye bir düşünmüyor musunuz ya? Bu kadar mı? Oy.
Başkan bunun markası modeli neymiş? Bu iyi seri gidiyor ya.
Elektrikli bu.
He biliyorum elektrikli de. Kaç watt voltajı?
3000.
İyi güzel güle güle abi. 50 cc'den iyi.
Alo, çıktın mı dükkandan? Oğlum benim aküm bitti lan. O kadar övdüm pazarına koydu. Son dişti inşallah eve gider diyordum. Heykelin orada kaldı. Tamam beni şu 2 dakikada eve bir atıver. Bak sen. La bırakın, rahat bırakın da köpeği. Bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Rahat bırakın lan şu köpeği. Ana. Köpeğe saldırıyorlar. Nereye gitti? Gel. Köpeğe saldırıyor. Kargalara bak sen. Bacak kadar boylarıyla diyeceğim. Bacaktan da küçükler. Bak bak şu arkadaşın gidişe bak bak. Bağdaş kurmuş gidiyorlar. Bir de vitesli ha. Scooter da değil. Karşısında bir çoluk çocuk çıksa olacak iş mi lan? Biraz önce de kırmızı geçti. Kameram kapalıydı. Yaptığın çok yanlış kardeş. Geçmiyorum. Nereden geçeyim buradan? Yeşil yanıyor orada. Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Şaka yapıyor olmalısın. Şaka değil mi bu? Bu bir şaka olmalı. Bu bir şaka olmalı arkadaşlar. Aylar sonra basmayı unuttum bak heyecandan. Aha çalışmıyor. Bahşiş aldım. Geri götürüp geri mi versem ya? Ben bunu kabul edemem ya. Geri götüreceğim. Çerçeveletip duvara mı assam? Sahte mi la yoksa? Yo gerçek. Tamam. Ordinarius Profesör Doktor Aydın Sayılı var. Mustafa Kemal Atatürk var. Ablaya bahşiş mi verseydim bana bahşiş verdiği için? He? Ne dersiniz? Gidip ablacığım bana bahşiş verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buyurun bu da sizin bahşişiniz deyip bir 50 lira sıkıştırmasa mıydım?